Al.
Sağ ol.
Hadi artık sıkma canını. Bak Zafer iyi oluyor işte.
İyi olacak da ya felç kalırsa? Ona nasıl söyleriz? Önce Kurtdereli, sonra Zafer. Allah'ım sen yardım et. Efendim Yavuz.
Komutanım, Çolak yine bizi atlatmayı başardı. Ama hiç merak etmeyin. Karabatak sayesinde yarın buluşacakları yeri öğrendik. Yarın onu elimizden kimse alamayacak.
Sonunda ağımıza düştü yani.
Hem de öyle bir düştü ki ağ atmamıza bile gerek kalmayacak.
Tamam, benden haber bekleyin. Biz de katılacağız size. Sabah buluşma noktası için konum bildireceğim.
Emredersiniz.
Komutanım. Kendine geldi.
Şükürler olsun. Zafer, nasılsın oğlum?
İyiyim. İyiyim komutanım da. Sinek var galiba. Kaşındırıyor biraz.
İyi iyi. Kaşındığına göre korktuğumuz başımıza gelmedi.
Ne oldu ki?
Biraz zorlu bir ameliyat geçirdin de. Çok şükür şimdi iyisin.
Sana pederin bastonundan yaptıracaktım. Ama yırttın komutanım.
Şu yaptığı espriye bak ya.
Geçmiş olsun Zafer abi, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Nasıl hissediyorsun?
Zımba gibi.
Bir kontrol edeceğiz bakalım bacağın durumu nasıl?
Komutanım. Bir haftaya kalmaz. Atarım sargıları. Yanınıza gelirim zaten.
Yok artık. Sargı falan atmak yok. Senin tedavin uzun sürecek daha.
Ne kadar uzun?
Vallahi sargılar, alçılar çıktıktan sonra belli olur.
Yarın seni Ankara'ya sevk edeceğiz. Tedavine orada devam edilecek.
Nasıl yani komutanım? Bu bir veda mı?
Bir özel kuvvet askeri veda etmez. Gider, iyileşir, gelir ve kaldığı yerden devam eder.
Komutanım, müsaadenizle. Komutanım, Yavuz komutanım sizinle görüntülü konuşma yapmak istiyor.
Geveze, geçmiş olsun koçum.
Sağ olun komutanım.
Geçmiş olsun komutanım.
Komutanım geçmiş olsun. İyi olduğunuzu duyduk. Üzüldük vallahi. Kötü olmuş. Ne güzel az daha şehit oluyormuşsunuz ya.
Ya bunların hepsi deli ya.
Komutanım, sabah Ankara'ya sevk edileceğim. Uzun bir süre görüşemeyeceğiz.
Oğlum uzun bir süre dediklerine bakma. Sen güçlü adamsın, çabucak iyileşirsin.
Komutanım, size hiçbir şey olmaz. Maksimum bir ayda iyileşirsiniz. Sizin sistem hidrolik. Tamiri kolay yani.
Allah yardımcınız olsun komutanım.
Sizi yalnız bıraktığım için kusura bakmayın.
Keşke hepimizin kusuru böyle olsa be Geveze. Sen merak etme, biz buradayız. Sen sağlığına kavuş, geri dön, tamam?
Emredersiniz komutanım.
Hadi öpüyoruz seni.